21 Temmuz Salı. Bugünkü avımızı sonlandırdık.
Levrek, çupra.
Bırak balıklarımı. Neler var?
Nelerimiz var?
Lüfer var.
Lüfer var.
Levrek var.
Levreğimiz var.
Bir tane kofanamız var.
Kofanamız. Güzel balıklarımız var.
Evet.
Bugün böyleydi.
Maşallah. Hop. Onları bizimki öpüyordu ama.
Abi böyle yapalım. Bir gözüm levrek, bir gözüm kofana. <laughs> Canını yerim. <laughs> Canım benim.
Eyvah, balık düştü.
Eyvah, atladı. O da bizim balık. Tamam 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 tamam.
Amına koyayım, bunu da yaşadık, bunu da yaşadık.
Tamam.
Ya!
Sen ne yaptın ya?
Kuzum dur tamam.
Bebe.
Tam kaç taneydi? 5 mi?
5 miydi? Böyle miydi?
Aynen aynen.
Uçur onu.
İçeri gel gel gel. Oo arkada.
Aha oha. Muharrem sana,
Gel gel, hayır Muharrem aldı.
Aa, aldım ben.
Muharrem sana.
Kaldır kaldır. Benimle beraber kaldır.
Kaldır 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 kaldır. Kaldır. Tamam. İyi, tamam.
Nedir benim oltalarımdan istediğiniz arkadaş? Ben tutmayayım diye mi yapıyorsunuz?
Vallahi ya. Dur dur tamam dur. Dur al.
Coştun mu? Coştun mu? Oh yarasın.
Oo amcası.
Alt dudak, alt dudak.
Al al.
Ben burada bekleyeceğim onu çünkü.
Arkadaş o bir saat benimle oynadı ya. Aha gitti. Yo geliyor yukarı.
Gitmez.
Geliyor geliyor. Aa geliyor.
Seninle o, aha o da lüfer.
Geliyor, çok iyi. Oo çok iyi. Oo çok iyi. Ne o?
Lüfer, lüfer.
Lüfer geldi. İçerideyiz. Görüyor musun?
Elleme, elleme, kanca eline girer.
Ah bıraktı amına koyayım.
Oltayla beraber yere indir.
Bıraktı.
He. O manyak.
Bıraktı.
Ha, tuttun mu?
O manyak teminden beri oynuyor da karnından almışız onu.
Ah kesti. Bu ne ya?
Takımı kesmiş komple.
Abo. Neler oluyor aşağıda
Amına koyayım.
Lan.
Allah'ım?
<laughs>
Neler oluyor?
Takımı kesti.
<laughs> Çok iyi. Hadi oğlum.
O lüfere benziyor.
Evet. Oo, fena bastı.
Çok güzel. Lüfer olsun bizim olsun.
Evet, o lüfer.
Lüfer mi?
Lüfer.
Hemen içeri gel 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 gel. İçeri hop. Tamam.
Ey!
Ay aşağı atladı Barış. <laughs> Üçümüzü dolaştı bu. <laughs> İkimizi dolaştı geldi. Ya kuzum benim
Oo.
Kuzum benim.
kuzum.
Hadi bakalım.
Dudaklarından öp, dudaklarından.
Kız mı erkek mi bak bakayım.
Alırsa dudaktan çok fena. Yarım dudak derler.
İlk defa mı ilk defa.
Direkt bak yüzeye geldim mi içeri.
Oltanın ucunu suya indir. Tamam. Balığı gördüğün zaman kaldır, içeriye koy.
Geldi.
Çok güzel.
Levrek.
Levrek kaldır. Süper. Daha ne istiyorsun ya?
Vay.
Daha ne istiyorsun ya?
<laughs>
Levreğe gel.
Çek baba çek. <laughs> İlk balığımız levrek. <laughs>
Maşallah.
Rastgele eyvallah.